Çınar yaprağı faydaları ve zararları, çayı tarifi, nasıl içilmelidir? Çınar yaprağının daha önce duymadığınız mucizeleri. Mitolojide kendine yer bulan çınar ağaçları, insanlık tarihi içerisinde manevi bir değere sahiptir. Aşk ve sonsuzluğu simgelerler. Bu duruma ise mitolojide yer alan bir hikaye vesile olmuştur. Çınar ağacının eski Yunan tarihi için önemini şu mit ile ifade edebiliriz. Vaktinde Zeus'u evinde ağırlayan yaşlı çift Filemon ile Baukis, Zeus ile bir tepeye çıkar. Zeus yaşlı çifte, tepeden köye bakmalarını söyler. Köye tepeden bakan bu yaşlı çift, köyün sular altında kaldığını görür. Bu duruma hem şaşırırlar hem de çok üzülürler. Zeus ise kendine kapılarını açan bu ihtiyar ev sahiplerine bir iyilik yapmak ister. Ve ne isterlerse kabul olacağını da belirtir. Çiftin tek isteği birbirlerinden ayrılmamak ve aynı anda ölmektir. Zeus ise onlara verdiği sözü tutarak, yaşlı çiftin aynı günde ölmesine şahit olur. Yaşlı çift öldükten sonra mezarlarının üzerinde çınar ve ıhlamur ağacı büyümüştür. Bu çınar ağaçları ise aşkı ölümsüz kılan bir simge olarak günümüze kadar gelmiştir. Çok eski zamandan bu yana canlılığını koruyan çınar ağacının yaprakları hakkında hazırlanan videomuz, dileriz ki sizlere şifa olur. Çınar yaprağının özellikleri. Çınar ağaçları yurdumuzda hemen hemen her bölgede can bulmaktadır. Genellikle şehir süsleme amacı ile tercih edilen çınar ağaçlarının yaprakları, sonbahar geldiğinde birer ikişer dökülmeye başlar. Ve o dökülen yapraklar şehre bir sakinlik katar. Çınar yaprakları, kalın ve damarlı bir yapıdadır. Toza ve dumana karşı oldukça dirençlidirler. Bitkisel tedavi yöntemlerinde sıkça tercih edilen çok yıllık bir ağacın yapraklarıdır. En çok tercih edilen tedavi türü ağrı kesici özelliğidir. Çınar yaprağı faydaları nelerdir? Çınar ağaçlarından toplanan çınar yaprağı faydaları pek çok şikayeti ortadan kaldırmak için kullanılmaktadır. Sağlığınıza sağladığı faydaları şöyle sıralayabiliriz. Kemik ve eklemler için birebir şifadır. Spor sonrasında veya hareketli geçen günlerin sonunda kemiklerinizde hissettiğiniz ağrılar için çınar yaprağı çayı tüketebilirsiniz. Bu sayede ağrılarınız kısa bir zaman sonra dinecektir. Cildinizde oluşan yanıklar için de çınar ağacının yapraklarını tercih edebilirsiniz. Yaprakları sayesinde hücre oluşumu hızlanacak ve yanıklar iyileşecektir. Ağır yemek sonrasında veya hareketsiz kalınan günlerden sonra oluşan ödem problemini, çınar ağacı yaprağı ile giderebilirsiniz. Ödem atıcı bitkilerdendir. Saç köklerinizi en derinine kadar besler ve saçlarınızda oluşan kepeklenmeyi ortadan kaldırır. Saçlarınızı çınar yaprağı suyu ile yıkadığınızda, kepeklenme ve kaşınmalar yok olacaktır. Kadınlar için dikkat çeken çınar yaprağı çayı faydaları kişisel temizliğinizde yardımcı olacaktır.
Özellikle vajinal akıntıların giderilmesi konusunda oldukça etkilidir. Dalından toplanan ve güneşte kurutulan çınar yaprağı kireçlenme ve romatizma gibi diz problemlerini gidermek için tüketilebilir. Masa başında veya hareketsiz çalışanlarda oluşan boyun fıtığı gibi tedavilerde çınar ağacı yaprağı sağlıklı bir çözüm olacaktır. Sedef hastalığının etkilerini en aza indirmek için çınar ağacı yapraklarının kaynatıldığı su ile sedefli bölge temizlenir. Böylece sedef hastalığının sonuçları zamanla yok edilir. Mide asitlerini dengeleyici özelliği ile, mide bulantılarını da hafiflettiği bilinmektedir. Ağrılı olan bölgenize çınar yaprağı yağı ile masaj yaptığınızda, o bölgedeki kan dolaşımını hızlandıracak ve ağrıyı yok edeceksiniz. Aynı zamanda derideki lekeleri de yine aynı masaj yoluyla gidermeniz mümkün. Saç bakım kürlerinize çınar yaprağı yağını eklerseniz, saçlarınızın daha sağlıklı bir hal almasını sağlayabilirsiniz. Çınar yaprağı şeker hastalığı nedeniyle oluşan baş ağrılarını da dindirici özelliğe sahiptir. Ağız sağlığınızı kaynamış çınar yapraklarının suyu ile koruyabilirsiniz. Ağız içinde oluşan bakterileri ve kötü kokuları gidermeden etkilidir. Aynı zamanda diş eti iltihaplanması durumunda da tercih edilebilir. Yüzünüze uyguladığınız çınar yaprağı suyu veya yağı, cildinizi arındırır ve temizler. Çınar ağacı yaprakları ne işe yarar? Çınar yaprakları çayı, suyu veya yağı, bedeninizdeki ağrıyı dindirir. Cildinizdeki hücreleri yenileyerek, nem dengesini korur. Ağız içi kokularını ve bakterilerini yok eder. Yaralı ve yanık bölgeye uygulandığında lekeleri temizler. Ödem attırır. Bağırsaklarınızı rahatlatır. Kemik sağlığınızı korur. Kanda oluşan iltihapları yok eder. İbrahim Saraçoğlu Çınar Yaprağı Kürü Hazırlanışı ve Etkileri. Çınar yaprağı İbrahim Saraçoğlu tarafından danışanlarına tavsiye edilen bir bitkidir. Öylesine dikkat çeken bir bitkidir ki, çınar ağacı yapraklarını Yaradan'ın bir mucizesi olduğunu ifade eder. Düz yapraklı olanların tercih edilmemesini vurgular, beş parça girintiye sahip çınar yapraklarının daha sağlıklı olduğunu belirtir. Malzemeler. Tavsiye ettiği çınar yaprağı kürü için iki adet taze çınar yaprağını, on gün güneşte kurutmalısınız. İmkanlara göre yaş çınar yaprakları da kullanabilirsiniz. Bir bardak içme suyu. Hazırlanışı. Bir bardak suyu bir tencerede kaynatın ve yaprakları suyun içine atın. Yaklaşık bir dakika kaynayan suyunuzu ocaktan alın. Suyu ılımaya bırakın ve akşam yemeğinden önce ve uykudan önce bir fincan olmak üzere tüketin. Hazırlanan bu kür özellikle kireçlenme şikayetlerini rahatlatacak özelliğe sahiptir. İbrahim Saraçoğlu, çınar yaprağının en doğal antidepresan olduğunu da çeşitli programlarda vurgulamaktadır. Hafif derecede depresyon tanısı belirlenen kişilere, çınar yaprağı kürü tavsiye etmektedir. Çınar yaprağı zayıflatır mı? Çınar ağacı yapraklarının yere değmeden toplananları, ödem atma konusunda oldukça başarılıdır.
Kilo vermenize engel olan ödemleri atmak için taze çınar yapraklarını da kaynatıp içebilirsiniz. Kısa süre içinde metabolizmanızı durduran ödemleri atabilirsiniz. Ödem attığınız günden itibaren, vücudunuz yağ yakımına başlayacaktır. Bu demek oluyor ki, çınar ağacı yaprakları kilo vermenize yardımcı bir bitkidir. Çınar yaprağı yan etkileri ve zararları. Çınar ağacı yapraklarının çok ciddi yan etkileri görülmemiştir. Fakat bazı durumlarda şu yan etkiler dikkat çekebilir. elli beş yaş sonrası kişilerde tansiyon yükselmesi. Nadir de olsa görülen bulantı ve kusma hissi. Hassas cilde sahip olanlarda kaşıntı, kimi zaman döküntüler. Kronik olarak kullanılan ilaçlarla beraber tüketildiğinde baş ağrısı ve halsizlik. Çınar yaprağı ne zaman toplanır, nasıl saklanır? Çınar ağaçları genellikle su kenarlarında ve suya yakın olan yerlerde büyüyen ağaçlardır. Fakat zaman içinde çınar ağaçları, peyzaj ve estetik amacıyla hemen hemen her şehirde ve meydanda görülmeye başlanmıştır. Hızlı gelişen ve hızlı büyüyen çınar ağaçlarından yapraklarını toplamak istediğinizde, bahar aylarını tercih edebilirsiniz. Bahar aylarında çınar yaprakları taze ve yeşil olacaktır. Kış mevsimine geldiğinizde ise dalından düşmeden kuru yaprakları toplayabilirsiniz. Topladığınız yaprakların bozulmasını önlemek için birkaç püf noktası paylaşalım. Bez bir torba içinde saklayabilirsiniz. Bunun için bez torbanızın kuru ve temiz olmasına dikkat etmelisiniz. Ayrıca bez torbanızı kuru ve serin yerde muhafaza edebilirsiniz. Bir diğer seçeneğiniz ise temiz ve kuru bir saklama kavanozu olacak. Hava ile temas etmeden kavanoz içinde çınar ağacı yapraklarınızı koruyabilirsiniz. Videomuzun sonuna geldik. Buradaki bilgiler uzman bilgiler değildir. Doktorunuza danışmadan kullanmayınız. Videomuzu faydalı bulduysanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Hoşça kalın.